ERTUĞRUL Özkök'le Günün Yorumu.
Önümde bir fotoğraf duruyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında çekilmiş. Erzincan depremi sırasında ve Erzincan'da çekilmiş bir fotoğraf. Sabahtan beri bu fotoğrafa bakıyor, bakıyor ve iç geçiriyorum. Fotoğrafta bu ülkenin o günkü Cumhurbaşkanı Turgut Özal, o günkü Başbakanı Süleyman Demirel, Ana Muhalefet Partisi Başkanı Mesut Yılmaz. Üçü aynı karede yan yana Erzincan depremi sırasında halkla beraber iç içe görülüyor. Bu şimdilerde bazılarının eski Türkiye dediği Türkiye'den bir kare. bin dokuz yüz doksan iki yılı, yani bundan otuz bir yıl önce çekilmiş bir fotoğraf. otuz yılda bize ne oldu ki artık bu ülkede o Erzincan depreminin on yirmi katı büyüklüğünde bir deprem, otuz katı büyüklüğünde bir deprem olduğunda bırakın Türkiye'nin böyle liderlerini yan yana bir karede görmeyi, aynı gün aynı şehirde görmek bile mümkün değil artık. Söylüyorum ben size. Ne oldu bize? Anayasa değişikliği yaptık, sistemi değiştirdik, güçlendirilmiş başkanlık sistemine geçtik ve karede bir tek kişi kaldı. Bunun üzerinde de bu depremden sonra biraz daha düşünmek hepimiz açısından yararlı olacak diye düşünüyorum. Biz nasıl gelecekteki büyük felaketler karşısında ülkemizin bütün siyasetçilerini aynı kareye toplayacak, aynı karede halkın arasına girecek bir psikolojik iklime, bir duygu beraberliğine, bir millet imecesine tekrar kavuşabiliriz?
Podcast dinle.